İşte yeni ortaklarım, iş arkadaşlarım geldi. Hoş geldiniz. Buyurun, oturun.
Bismillah, daha adımızı bile söylemedik. Neyin ortaklığı bu?
Ama siz şimdi bizim davetimize icabet etmişsiniz, buraya kadar gelmişsiniz. Biz sizi biliyoruz, siz bizi tanıyorsunuz. İsme gerek var mı?
Biz pek bu muhabbetlerin adamı değiliz. O yüzden goy goyu geçsek de sadede gelsek artık. Neden görmek istediğimizi?
Ben söyleyeyim o zaman. Liman ihalesi meselesi.
Şimdi Korkut ağanız size diyor ki, siz en iyisi bu ihaleye girmeyin diyor. Çünkü yakında çok acayip bir fırtına çıkacak. Siz Korkut'un limanına sığının, orada kalın
Sonra fırtına sizi yutmasın.
diyor.
Şimdi biz buraya adamlarımızla geldik, kalabalık. E siz orada oturmuşsunuz üç baş. Neyinize güvendiniz de?
Güvendiğim şeyi söyleyemem. Ama size önerim şu. Ya benim teklifimi kabul eder, liman ihalesinden vazgeçer, dediğimi yaparsınız. Ben de sizinle çorbamı paylaşırım. Ya da tam tersini yaparsınız. Mezara girersiniz. Ben de sizin helvanızı kavurur, dağıtırım. Karar sizin.
Belli ki sen bizi boş adam zannediyorsun. O yüzden böyle havan 1500.
Eğer sizi boş adam sansaydım karşıma alıp konuşmazdım. Ocağımın altını sizin için yakmazdım. Sıkardım kafanıza, biter giderdi.
Diyelim kabul etmedik. Ne olacak?
Ha. O zaman size şu örnekle cevap vereyim. Rahmi, birazdan size bazı aramalar gelecek. Ben falcı değilim. Sıralamayı bilmem. Ama üçünüz birden haber alacaksınız.
Ne haberi kardeş?
Üçüncü sayfa haberi kardeş.
Ne oldu lan?
Abi depoda yangın çıktı, mallar yanıyor.
Ne diyorsun oğlum? Niye?
Ne var?
Burhan Bey, acil depoya gelmeniz lazım. Burası savaş alanı.
Ne diyorsun? Allah kahretsin.
Dur dur. Bence senin açmana gerek yok. Çünkü neden? Aklı olan bir insan arkadaşlarımın başına gelen benim de başıma gelmiştir anlar, değil mi? Senin de bir miktar mücevherin yok oldu. Nasıl olduysa artık.
Sadece ihaleden çekilmemizi mi istiyorsunuz?
Hayır. Benimle birlikte olun diyorum, yani yanımda. İşinizi yapmaya devam edin. Liman hepimize lazım. Sen mücevherini, sen kumaşını, sen kaçak elektroniğini sokmaya devam et.
Karşılığında biz ne yapacağız?
Hiçbir şey. Başımızı ağrıtmayın yeter. Ha bir de sevgili ortağım Hamdi Bey ve benim limandaki işlerimin ucundan tutarsınız. O kadar.
Yani sadece yanında olmamızı mı istiyorsun?
Kabul.
Heh, anlaştık o zaman. Şimdi çorbamızı paylaşabiliriz. Yalnız şu helva tenceresi bir süre daha burada kalacak. Niye derseniz, insan insana o kadar kolay güvenmiyor. Değil mi?